Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iğne oyasından bu güzel oyanın yapılışını paylaşacağım. Daha önceden zürafamı yaparak hazırladım. Şimdi mavi ipimle baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. zürafaya iğnemi batıyorum. Buraya düğüm atacağım arkadaşlar. Evet. 5. zürafaya düğümümü attım. Bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafadan tekrar geri dönüyorum. Ve bunun içine 5 tane pırpır yapıyorum. 5 tane pırpırımı yaptım. En son yaptığım pırpırın içine batarak yukarıya dönüyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum ve buraya zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen içine batarak dibine düğüm atıyorum. Bunun içine tekrar 5 tane pırpır yapıyorum.
Evet. 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3. Zürafaya iğnemi batarak aşağıya geliyorum. Şu şekilde. Ve şimdi buraya 5 tane zürafa yapıyorum. 5 tane zürafamı yaptım. Tekrar 6. zürafamı yapıyorum. Ve 6. zürafamdan geri dönüyorum. Arasında 5 tane zürafa oluyor. Tekrar burada olduğu gibi 5 tane pırpır yapıyorum. Evet, 5 tane pırpırımı yaptım. Tekrar en son yaptığım pırpırın içine battım. Yukarıya geliyorum. Bir sonraki pırpıra batarak zürafa yapıyorum.
Hemen dibine geliyorum. Bir düğüm attım. Şimdi tekrar 5 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde 5 tanesini de yaptım. Tekrar 1, 2 tane zürafa atlıyorum. 3. zürafadan batarak aşağıya dönüyorum. Bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Mavi kısımlarını tamamladım. Şimdi üzerinin kremlerini yapacağız arkadaşlar. Birinci zürafaya iğnemi batıyorum. Düğümümü attım. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Yaptığım zürafadan tekrar geri dönüyorum. Bu zürafaya batarak içine 5 tane pırpır yapıyoruz.
5 tane pırpırımı tamamladım. Son yaptığım pırpırın içine batarak yukarıya dönüyorum. <clears throat> Yukarıya döndükten sonra hemen baştaki mavi pırpırın içine batarak zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Ve geri dönüyorum. Yine bu kısma da 5 tane pırpır yapıyorum. Evet, 5 tane pırpır yaptım. Yine en son pırpırın içine batarak yukarıya dönüyorum. Mavi pırpırın içine batıyorum ve bir zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve yine 5 tane pırpır yapıyorum.
5 tane pırpırımı yaptım. İpimi koparıyorum. Diğerlerini de bu şekilde tamamlayacağım. İkincisini de yine buradaki zürafaya batarak başlıyorum. Hemen şuradaki zürafaya battım. Hemen yine zürafa yapıyorum buraya. Ve geri dönüyorum. 5 tane pırpır yapacağım. Son yaptığım pırpıra batarak yukarıya dönüyorum. Hemen mavi pırpırın içine batarak zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Bu şekilde hepsini tamamlayacağım arkadaşlar. Kremlerini de tamamladım arkadaşlar. Oyam tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.